Şimdi en dış kulvardan bir numaralı Bold Pilot geliyor. Bold Pilot gelip son iki yüze doğru gelirken koşunun liderliğini alıyor. üç boyda fark yapıyor. Son yüz geçiliyor. beş boyluk liderliğini bir numaralı Bold Pilot koruyor. Ve yetmişinci Gazi koşusunu bir numaralı Bold Pilot kazanıyor.
Mutlu günler sevgili Yenigün T V'cileri. Erşan Yetişir Hipodrom'da Bugün programında ben ve ekip arkadaşlarım sizlerle birlikte olma mutlu içindeyiz. Haftanın ilk programı biliyorsunuz, haftada dört gün yarış programımız oluyor. Çarşamba startını veriyoruz Veli Efendi Hipodromu'nda yapılacak yarışlarda. Yarın yetmiş beş, yetmiş beşinci yıl Ankara Hipodromu. Cuma yine İstanbul Veli Efendi. Cumartesi programımız yok. Pazar günü yine saatler on iki gösterdiğinde iki ilde yarışlarımız olacak. Gündüz saatlerinde İstanbul Veli Efendi ve akşam saatlerinde İzmir Şirinyer. Her iki programı sizlerle birlikte paylaşıp yine bu haftaya dair elimizdeki bütün bilgileri sizlerle paylaşıp umarız bu hafta sonuna doğru bugün de dahil sizler adına güzel bir gün olur, keyifli bir gün olur ama tabii ki her şeyden önce bol kazançlı bir gün olur. Bütün dileğimiz o. Bu anlamda zaten ekip olarak e, titiz bir şekilde çalışıyoruz. En doğru haberleri sizlere ulaştırmak adına gerçekten büyük çaba sarf ediyoruz. Ve bugün de gelen İstanbul'dan gelen bilgiler, İdman Pisti'nin bize verdiği doneler ve tabii kendi kişisel yorumlarımız, bunların tamamını harmanlayıp sizlere güzel bir altılı yorumu yapmayı planladık. Ve tabii ki her zaman olduğu gibi programımızın sonuna doğru panomuzda da bu kez sizlerle paylaştığımız isimleri panomuzda altılığınızı en azından kurgu anlamında sizlere yardım olacak bir pano gelecek ekranlara. Her, her programda söylüyoruz. Bu programda da söylemekte yarar var. Bizlerin sizlere önerdiği isimlerin dışında sizlerin eğer kafasında bugün için herhangi bir ayak olabilir, nerede varsa kafanızda bir isim, bizler bu isimleri sizlerle paylaşmasak da asla bu isimlerden vazgeçmiyorsunuz. Muhakkak muhakkak Altılı ganyan kartlarınıza bu isimleri ilave ediyorsunuz. Her programda özellikle bir veya iki banko sizlere vermeye gayret ediyoruz. Bugün de yine iki banko tercihimizi yaptık. Risk aldık bir ayakta ama tabii ki risk almadan da olmuyor. Çünkü özellikle yirmi kuruş olan birim fiyatlarından sonra altılı, küçük ölçekli altılılar bile çok ciddi rakamlara çıkabiliyor. E, tabii ki bu da e, doğal olarak küçük ölçekli oynayan yarış severleri bir hayli tedirgin ediyor. Onlara da tabii ki hatta üç banko bile verebilirsek ne mutlu bize. Çünkü iki veya üç bankonun dışında kurgu içinde kendi kişisel yorumlarınızda tuttuğunuz isimleri de bu ayaklarda değerlendirebiliyorsunuz. Bu anlamda yine söylüyorum, her programda söyleyeceğim. Lütfen kendi tuttuğunuz atlardan asla ve asla vazgeçmeyin. Bugün e, yarışların adresi programımızın başında söylemiştim. İstanbul Veli Efendi Hipodromu. İstanbul Veli Efendi'de bugün dokuz koşulu program var. iki altılımız var. Günün birinci koşusu saat on dörde gösterdiğinde İstanbul'da günün birinci koşusu ve altı yanında birinci ayağa başlayacak. Bu kez saatler on beş otuzu gösterdiğinde ikinci altılı ayağının başlangıç ayağı. Keyifli, güzel yarışlar ve programa girmeden önce aldığımız bilgileri hemen size aktarmak istiyorum. İstanbul'da hava açık güneşli. Çim pistimiz ve kum pistimiz normal. Çim pistin ölçümü üç nokta iki, bu da normal. İlerleyen dakikalarda program üzerinde herhangi bir değişiklik olursa bunları yayın akışı içinde sizlerle paylaşırız. Ama tabii ki programın dışında sizler e, özellikle Türkiye Jokey Kulübü'nün w w w nokta t j k nokta org sitesinden e, tamamındaki sağlıklı bilgileri de en azından net bilgi oradan alabilirsiniz. Tabii ki hipodromlara gidenler ve yine Ganyan Bayi'nden oynayan sevgili severlerimize bu konuda tabii ki oradan bilgileri anında alıp buna göre altıyanınızı oluşturan tabloyu yapacağınızı biliyoruz ve biz artık sözü de fazla uzatmadan e, rotamızı yavaş yavaş İstanbul Veli Efendi Hipodromu'na çevirelim. Bakalım dokuz koşulu programda birinci altın yorumlarından birinci koşudan itibaren başlayalım. Ama tabii ki her zaman olduğu gibi e, programın sonunda ekrana getirdiğimiz pano ikinci altı oluyor. Tek altılı özellikle öneriyoruz ama tabii ki birinci altı oynamak isteyenlere de burada tutmuş olduğumuz bir, iki, üçüncü ayaktaki diğer altı yani birinci, üçüncü ayağındaki isimleri de onlarla birlikte paylaşıyoruz. Evet, İstanbul e, Veli Efendi koşulacak yarışlar dokuz Ağustos iki bin yirmi üç bugün sevgili severler. Yine e, güzel bir koşuyla start alıyor İstanbul Veli Efendi. Handikap bir koşu, üç yaşlı İngilizlerin bin dört yüz metrelik çim pistte koşulacak yarışında yedi isim birincilik mücadelesi verecek ki bunlardan özellikle İshakan yap, İshak, İshakan iki numaralı İshakan yapmış olduğu galobu ile bugün için ikimizden tam not aldı. İdman pistteki görüntüsü de muhteşemdi. Biz yarışında bir e, aksilik yaşamazsa bu ismin bugün ekip olarak kazanmasını bekliyoruz ve günün birinci koşusu birinci altında birinci anda ilk banko ismi sizlerle paylaş, paylaşmak istiyoruz.
İkinci ayak şartlı, e, bu kez beş, dişili ayak üç yaşlı İngilizlerin yine bin altı yüz metre için piste koşacak yarışında yedi isim birincilik mücadelesi verecek ki bu koşuda da iki numaralı Hor Hor sevgili severler ve yedi numaralı Sydney Star bugün için geçerli not alan iki isim ikinci altılıda bu ikisinde mücadelesinde yarışında en az hata yapanın da kazanmasını bekliyoruz. İkiliyi ayırt etmeden yine ikinci ayakta değerlendirelim. Birinci ve ikinci ayağı çok sade geçtik. Bugün birinci ve ikinci ayak altılı ganyanın birinci ve ikinci ayağını. Günün üçüncü koşusu handikap on dört sevgili severler. dört yaşlı Arapların yine iki bin iki yüz metrelik sentetik pistte uzun mesafeli bir koşusu ve bu koşuda da tam altı isim birincilik mücadelesi verecek. Bana göre günün en zor yarışlarından bir tanesi bu koşu görünüyor. Ama tabii ki yine Döker, e, Döker Gün seviyesi iki numaralı ve Yücesoy bir numaralı isimler rakiplerinden bir adım önde görünse de ben yine bu ikilinin olası kötü koşması halinde geriye kalan dört ismin de devreye gireceğini düşünüyorum. Sizlere ben risk alma, alma, almayın diyorum. Çünkü birinci, ikinci ayağı çok kolay geçtik. Üçüncü ayakta yine iki bir sıralamasının dışında diğer geriye kalan dört ismi üç, beş, altı, dört sıralamasıyla değerlendirebilirsiniz. Gerçekten üçüncü ayak yani günün birinci altılısının üçüncü ayağı kolay görünmüyor. Denk güçte mücadele ve tabii ki rakipler var. Dediğim gibi isteyenler, dileyenler bu koşuda iki ismi öncelikle saydığım iki ve bir numaralı safkanları bir, biraz bir adım öne çıkarıp küçük ölçekler bu iki ismi değerlendirebilir ama geniş altı oynayan için diğer geriye kalan dört ismin de en azından şansın olduğunun altını çizerek hatırlatmakta yarar olduğunu söyledikten sonra bir diğer koşu günün dördüncü koşusu ikinci altının birinci ayağı, birinci altında dördüncü ayağı yine gerçekten çok keyifli bir yarış bizleri bekliyor. Dört yaşlı Araplar bin altı yüz metrelik çim pistte koşulacak yarışlar ve tam on üç isim altılı ganyanın ikinci altının birinci ayağında e, birinci mücadelesi yapacak ki özellikle bu hafta içi yapmış olduğu işlerinde ekibimizden çok e, geçerli not alan yine iki numaralı Dedi sevgili severler Mehmet Kaya idaresinde bugün ilk şansı verdiğimiz isim ikinci altının birinci ayağı, birinci altında dördüncü ayağında. Rakip noktasında sevgili severler yedi numara Uçan Kuzey, o da her geçen gün artan formu ile bugün için yine favoriler arasında sizlere önereceğimiz bir diğer şanslı isim. Daha sonra sevgili severler Bir numaralı Alavara sevgili severler. Bu isim biliyorsunuz idman pistinde dereceli galoplara imza atmasına rağmen bunları bir türlü yarışına yansıtamıyor ama tabii ki bir gün bir patlama yapacak. O patlamayı bugün yapabilir diyor hatırlatma yaptıktan sonra. Altını çiziyoruz, dikkat diyoruz. Muhakkak bu ismi de altılı ganyan kartlarınıza değerlendirin sevgili severler. Evet, bir diğer e, şanslı isim de sevgili severler Sinem Hatun, Sinem Hatun, pardon sekiz numaralı sevgili severler Dantela. Dantela'yı da bugün için özellikle altını çiziyorum. Çok gerilerde kalmış ama idman pistindeki görüntüsü mükemmeldi. Ben bugün için bu isimden etkili bir yarış bekliyorum. Sizlere de muhakkak bugün sürpriz seven sevgili severler bu ismin altını çizerek hatırlatmak istiyorum. Bu, bu ismi lütfen dışarıda bırakmayın. Muhakkak ve muhakkak bir şekilde altınıza yazmaya gayret edin. Son olarak da on üç numaralı Oytun sevgili severler. Bu isimde son yarışını ölçü almıyoruz. Hafta içi yapmış olduğu işlerinde oldukça akışlı görünümü ve yine bugün için bizden sürpriz şansı olan bir diğer isim olarak sizlere öneriyoruz. Bu ismi de lütfen atlamayın. Yani iki, alt, ikinci altının birinci ayağı beş isim bana göre bu ayak için yeterli görünüyor. Evet, günün beşinci koşusu birinci altılı ganyanın beşinci ayağı, ikinci altılı ganyanın ikinci ayağı yine Maiden üç yaşlı İngilizlerin bin dört yüz metre için piste koşulacak yarışı ve tam on beş isim birinci mücadelesi verecek Maiden'a veda etmek adına. Tabii ki bunlardan bir tanesi bugün için Maiden'a veda edecek. E, sıralamamızda ben yedi ismi ayırt etmedim. Tabii ki sıralama yaptık. Sıralamamızın için on numara Aro sevgili severler. Bu isim de biliyorsunuz e, koştuğu her yarış öncesinde hep favori hanesine yer aldı. Ama bir türlü kazanamadı. O da bugün şanssızlığını kırabilir diyorum. Daha sonra sevgili severler on üç numaralı e, Name Way sevgili severler yine sizlere önereceğimiz bir diğer şanslı isim. Bu ismi de yine sizlere e, altıgen kartınıza yazmanızı öneriyorum. dokuz numaralı Elesiye sevgili severler yine dikkat çeken görüntüsüyle bugün üçüncü şansını bu isimden yana kullandık. Yine altı numaralı Goldstorm sevgili severler sizlere önereceğimiz bir diğer isim. Daha sonra çok gerilerde kaldı. iki yüz yetmiş güne yakındır koşmamasına rağmen idman pistinde olağanüstü galoplara imza atan ve bugün için yine iyi koşmasını beklediğimiz iki numaralı Chef Rider sizlere önereceğimiz bir diğer şanslı isim. Dinçlik yarış yaparsa tabii ki bugün o da foto önde geçebilir. Ve son olarak iki isim son bıraktık. Bu isimlerde son yarışta ikinci olan on beş numaralı Nevacan ve on dört numaralı Nedvise sevgili severler, siz, sizlere önerdiğimiz on dört Nedvise sizlere önereceğimiz diğer şanslı isimler gerçekten ikinci ayak, yani ikinci altının ikinci ayağı, birinci altında beşinci ayağı e, öyle kolay bir ayak görünmüyor. Farklı isimler sıraladık, sıralamamızı yaptık. Tercihi tabii ki sizlere bıraktık. Evet, geldik günün önemli koşularından bir tanesi kısa vade sekiz, üç ve yukarı İngilizlerin e, iki bin metrelik sentetik pistte koşulacak yarışında beş isim birincilik mücadelesi verecek ki bunların içinde özellikle biz beş numara Anadolu Zamanı'nın müthiş formu ile bugün kazanmasını bekliyoruz. Halis Karataş'ın da çok yakından tanıdığı isim. Tabii ki banko hakkımızı burada kullandık. E, bankolar tabii ki önemli. Banko geldiği zaman tabii ki yarışın kurgusunu yapmak da kolaylaşıyor. Yarış öncesi tabii ki bunlar tahmin ama e, çok da bankolarda yanılmıyoruz diyoruz ekip olarak. E, çok da başarılı bir grafik çizimi, çizdiğimizi düşünüyorum programlarımız başladığından beri. Bugün için de tercihimizi biz ikinci altılı ganyanın üçüncü ayağında beş numara Anadolu zamanından yana kullandık. Birinci altında son final ayağı bu ayak oluyor. Yine bu koşuda e, beklenenden özellikle uzakta son yarışında bir görüntü çizen ama her zaman için e, böyle gruplarda söz sahibi olacak olan bir numaralı Age of Fire'da dileyen isteyen sevgili severler geniş kurgularında değerlendirebilirler ama biz risk aldık. beş numara Anadolu zamanını ikinci altılı ganyanın sevgili severler. Üçüncü ayağında sizlere banko olarak önerdik. Geldik günün yedinci koşusu sevgili severler. Yine <clears throat> handikap on yedi. üç ve yukarı İngilizlerin iki bin iki yüz metrelik çim pisti koşulacak yarışı ve bu koşuda da baktığımız zaman dört numara Çakırlar, Çakırlar ve üç numaralı sevgili severler Pershop sevgili severler size önereceğimiz iki şanslı isim. Daha sonra iki numaralı Ambargo ve bir numaralı Silmen, Şelmen sevgili severler. İsteyen dileyen geniş altı oynanan önereceğimiz bir diğer şanslı isim bu ayağı dört isimle geçtik. Ama dediğim gibi kafanızda farklı bir isim varsa yine onu da değerlendirebilirsiniz. Günün sekizinci koşusu yine şartlı üç, dört, iki yaşlı İngilizler bu kez bin üç yüz metrelik mesafe ve bu koşuda da tam sekiz isim birincilik mücadelesi verecek. Yine ikinci banko hakkımızı bu ayaktan yana kullandık. Bu isim kim? Bu isim iki numara Girl of Dora. Dileyen isteyenler risk alarak bu ismi de yine değerlendirebilirler. Girl of Dora bugüne kadar biliyorsunuz iki kez start aldı. İlk startında ikinci, sonrası artan formuyla birinci, her geçen formunu yükseltiyor. Yine e, önemli bir isim. Bundan sonra da çok daha farklı böyle olumlu yarışlarını bize izletecek izlenimini verdi. Bu iki yarışın iki görüntüsüyle bugün için ikinci banko hakkımızı bu isimden yana kullandık. Evet, e, geçiyoruz günün dokuzuncu koşusu. Maiden üç yaşlı İngilizlerin bin dört yüz metrelik çim piste koşulacak yarışı ve bu koşuda da tam on beş isim birincilik mücadelesi yapacak. Aynı zamanda bu koşuda biliyorsunuz beşli bahis de var ki bu koşuda iki numara Katalan ve dokuz numaralı Baklakırı sevgili severler ekürü koşma avantajına sahip ki biz bu koşuda idman pistinde mükemmel işlere imza atan ve bugün için ekibimizden tam not alan on üç numaralı Laura Hanım'ı sizlere ilk şanslı isim olarak önermek istiyoruz. Dileyen, isteyenler liste alabilirler bu ismi. Rakip noktasına iki avantajı ile dokuz numaralı Baklakırı Mehmet Kaya'nın idaresinde bence bugün o da etkili bir yarış koşabilir. İkinci şansı bu isimden yana kullandık. Daha sonra sevgili seyirciler on, on numara Extreme Star yine sizlere önereceğimiz üçüncü şanslı isim ve son olarak altı numaralı sevgili severler Mont Shield sevgili severler, yine bu isimde dileyen isteyenler geniş altı oynayanlar altılı ganyan kartlarında değerlendirebilirler. Evet, dokuz koşuyu sizlerle birlikte uzun bir şekilde yorumladık. Birinci altılıda banko hakkımızı birinci ayakta İsakan'dan yana kullandık. Birinci günün birinci koşusunda yine bu e, ikinci altılıda iki banko, yani iki altılıda üç banko isimle geçtik. Umarız gün sonunda bankolarımız gelir. Bunların gelmesi bizleri mutlu ettiği gibi tabii ki sizleri de doğal olarak mutlu edecektir. Kurgularınızı bunların üzerinden yapabilirsiniz ve bu kurguların dışında eğer kafanızda farklı bir isim varsa yine bu ismi de bizlerin sizlere önerdiği isminin yanına ilave edebilirsiniz. Evet. Şimdi yönetmen koltuğunda her zaman olduğu gibi Sevgili Yağız var. Sevgili Yağız'dan rica ederim panomuz gelsin. Bir, bir kez de panomuzda e, altımızı sizlerle birlikte paylaşalım ve ondan sonra da yavaş yavaş programımızı birlikte kapatalım. Evet, panomuz ekranlara geldi. İkinci altılı şu anda, yani günün dördüncü koşusundan itibaren başlayacak ikinci altının evet e, panosu. İkinci altılıda e, öncelikli şansı biz iki numaralı Dedi'den yana kullandık. Mehmet Kaya idaresinde bugün bu ismin çok iyi koşmasını bekliyoruz. Rakip noktasında sevgili severler yine yedi numaralı Uçan Kuzey bugün için yine ikinci şansı verdiğimiz isim ikinci altılının birinci ayağında. Yine Alabara bir numaralı Alabara programımızın başında söylemiştim. İdman pistinde genel anlamda görünüşüyle e, mükemmel görünüyor. Dereceli işler yapıyor ama bunu bugüne kadar yarışlarına yansıtamadı. Bugün için bir patlama gelebilir. Lütfen atlamayın dedikten sonra Bir de sürpriz isim üzerinde durmak istiyorum ve bunun da altını özellikle akışında, programın akışında söylemiştim ama bir kez de panoyu ekrana getirdikten sonra da yine söyleyeyim. Biz dördüncü sırada dört, sekiz numara Dantele'yi sevgili severler size önermek istiyoruz. Bu isim bugün günün gerçekten önemli sürprizine imza atabilir. Lütfen atlamayın diyoruz. Son olarak on üç numara Oytun. Oytun da son yarışında ölçü almıyoruz. Bugün için yine uygun grupta yine kazanabilir. Dikkat diyoruz. Evet, geldik bir diğer ayak, günün ikinci altıgen ikinci ayağı, ikinci altının sıralamamız biraz e, uzun oldu liste olarak ama gerçekten bu maiden koşu öyle kolay bir yarış değil. üç yaşlı İngilizlerin biliyorsunuz maiden koşusu ve on beş isim birincilik mücadelesi yapacak. Bu tip yarışlarda özellikle iyi yer tutmak, iyi start almak, yarışında kapanmamak gibi birçok faktör de birleşiyor biliyorsunuz. E, yarış şansınız olması lazım biliyorsunuz. Yarışında de yarış trafiği bazen karışabiliyor. Önünüz kapandığı zaman tabii ki safkanların e, tutması durumda kalıyor atını. Dışa çıkmak istiyor veya içerideyse içerinin açılmasını bekliyor. Açılmadığı zaman tabii ki bu trafik sorunu onun için yarışında büyük bir handikapa da dönüşebiliyor. E, o açıdan e, uzun mesafeli yarışlarda ve pardon kısa mesafeli yarışlarda artı bir de e, kalabalık yarışsa e, biraz sıkıntı yaratabiliyor bu tip yarışlar. yedi isimle geçtik. Sıralamamızda öncelikle Aro sevgili sever, bir numara e, sevgili sever, e, yedi numaralı on numaralı Aro'yu sizlere e, ilk isim olarak önerdik. Dileyen isteyenler artan formülü değerlendirebilirler. Daha sonra daha sonra on üç numaralı McVay sevgili severler. İkinci sıradan sizlere önerdiğimiz isim. Daha sonra altı numaralı White Storm sevgili severler. Üçüncü sırada panomuzda görüldüğü gibi. Yine iki numaralı Chef Rider sevgili severler. Ve son olarak iki isim on beş numaralı Nebacan ve on dört numaralı Novaise sevgili severler, dileyen isteyenler. Bu ikiliyi de yine sıralamanın içinde yine altıgen kartlarında değerlendirebilirler. Panomuzda dördüncü ayakta sevgili severler. Banko hakkımızı burada, burada, burada kullandığımızı söyledik. Biraz risk aldık ama özellikle müthiş yarışlara imza atan ve Karataş'ta uyumu müthiş olan beş numaralı Anadolu zamanı yarışında herhangi bir aksilik ve şanssızlık yaşaması bugün için yine ekip olarak sizlere önereceğimiz diğer bir şanslı isim sevgili severler. Bu ayakta belki e, panoda görmüyorsunuz ama e, son yarışını ölçü almadığımız bu tip e, yarışlarda her zaman başarılı olduğuna inandığımız Age of Fire'da gelen isteyenler geniş ölçekli altı oynanlar değerlenebilir ama biz beş numaralı e, Anadolu zamandan yana riski aldık. Üçüncü ayakta panomuzda görüldüğü gibi.
Evet, bir diğer koşu yine e, panomuzda dördüncü ayak. Bu koşuda da biz öncelikle dört numara Çakırlar e, sizlere önerdiğimiz ilk şanslı isim. Yine Powership seviyesi var üç numaralı. Yine Powership'te ikinci şanslı isim olarak önerdik. Daha sonra Ambargo iki numaralı ve Sinelmen seviye severler bir numaralı sıramızda yer alan isimler. Bu ayakta da dört isimle geçtik ki bu dört ismin bugün için yeterli olduğunu düşünüyoruz. Evet, panomuzda altı ve beşinci ayağında yine bir banko hakkımızı buradan kullandık. Girl of Dora, iki numaralı Girl of Dora yarışında bir aksilik yaşamazsa bugün için sizlere önerdiğimiz bir diğer banko isim, risk aldık bu koşuda. Bu isminde bugün için ki özellikle koştuğu yarışlarda bugün ilk kez start aldı ki bir totosuyla gerçekten dikkat çekti. Her geçen artan formuyla bugün için yine yükselen formuyla aynı yarışını yapması halinde kazanmasını bekliyoruz ekip olarak. Ve günün son koşusu, günün dokuzuncu koşusu altı yani son final ayağında tablomuzda, panomuzda dört isme yer verdik. Sıralamamızın başında on üç numaralı sevgili Laura Hanım'ı ilk şanslı isim olarak sizlere önerdik ki Laura Hanım'ın özellikle yapmış olduğu bin iki yüz galobunda bin iki yüz iç sahada on beş galobu çok dikkat çekti. Ekibimizden tam not aldı. Bugün için yarış içinde yine şanslı yaşamazsa o da birinciliğe uzanabilir bu ayakta. Daha sonra rakip noktasında ekürü koşma avantajı ile dokuz numaralı Bakla Kızı bugün için yine dereceli galoplara imza atıyor. Ben bu isminde kazanmasını bekliyorum ve son olarak iki ismi bıraktık. Bunlardan Extreme Star seviye severler on numara Extreme Star ve altı numaralı North Shields seviye severler sizlere önereceğimiz diğer şanslı isimler ve panomuzda bu şekilde görüldüğü gibi sizlerle paylaştık. Dediğim gibi bu kurgunun içinde yine sizler e, hangi isimlere yer vermek istiyorsunuz kurgunuzu onları da bu isimlere ilave edebilirsiniz. Birinci altılıda tek banko, ikinci altılıda da iki banko ve üç banko ile bugün günü tamamladık. Umarız akşam saatlerinde yine e, güzel bir gün olur hepimiz adına. Yarışseverler olarak sizlerin de kazançlı bir günü geçir, geçirmeniz tabii ki bizleri son derece mutlu edecek. Dediğim gibi elimizden geldiğince titiz çalışıyoruz. En doğru, en isabetli tahminleri yapmak adına buradan sizlere gelen bilgilerle, bilgileri burada kendi kişisel yorumlarınızı katarak, harmanlayarak sizlerle paylaşıyoruz. Umarız bu haftanın ilk programı ve pazara kadar da yine güzel, keyifli programlar ama tabii dediğimiz gibi altını çizerek sizler adına kazançlı günler olması dileklerimizle yavaş yavaş da programımızın sonuna geldik. Ercan Sekitmen bizleri izliyormuş. Teşekkür ediyoruz katkılarından dolayı. Yine Bora Hak'tan kardeşimiz izliyor, katkılarından dolayı ona da teşekkür ederiz. Ee, diğer yarışseverlerimiz de var. Liste uzun. Ee, bu anlamda e, katkı veren herkese ama herkese teşekkür ediyoruz.
E, keyifli bir program oldu bizim adımıza. Umarım sizler de ekran başına aynı keyif, keyfi almışsınızdır sevgili severler. E, böylelikle de yavaş yavaş programımızın da sonuna geldik. Yönetmen koltuğunda bugün her zaman olduğu gibi sevgili Yağız kardeşimiz vardı. Ona da katkılarından dolayı çok teşekkür ediyorum. Bugünlük programın sonuna geldik. Yarın saatler on ikiyi gösterdiğinde bu kez Ankara Hipodromu'nda yarışlarımız yarın. Yarın on ikide başlayacak programımızda. Gelip şekilde yarın Ankara programını sizlerle birlikte paylaşacağız. Yarına kadar umarım sağlıklı, mutlu ve bol kazançlı bir gün dilersiniz. Bizler yarın saatler on iki gösterdiğinde yine burada olacağız. Yarına kadar hoşça kalın, mutlu kalın.
Şimdi en dış kulvardan bir numaralı Bold Pilot geliyor. Bold Pilot gelip son iki yüze doğru gelirken koşunun liderliğini alıyor. üç boyda fark yapıyor. Son yüz geçiliyor. beş boyluk liderliğini bir numaralı Bold Pilot koruyor ve yetmişinci Gazi koşusunu bir numaralı Bold Pilot kazanıyor.